بسم الله الرحمن الرحيم.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli dostlar. Aşılara bir de bu yönden bakalım. Böyle bakmak lazım diyoruz ve Müslüman doktorlar için ne yapıyoruz? Bir bakış açısı serdediyoruz. Bunu da itibar alırlar inşallah. Ve her dalda Allah Teala bize kafirden ilmi sökerek almış ama karakterinin altında ezilmemiş, kendi aslını unutmamış Selçuk Bayraktar gibi adamlar daha ötesini ihsan etsin diye dua ediyoruz. Hasreten tıp dalında. Çünkü internette araştırma yaparken göreceksiniz ki doktorlar da aşılar konusunda ikiye ayrılmışlar ki ayrılmaları da lazım. Burada anlatacağım şey bunu çok ayrılmalarının sebebini daha da kuvvetlendirecek. Hasreten Müslüman doktorlar için, yani inançlı doktorlar için daha kuvvetli bir delil olacak ayrılmaları yönünde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yani bir gece sahabe anlatıyor bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durumundan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ortadan kaybolunca çok korktu diyor. Çünkü müşrikler suikast düzenleme tehlikeleri vardı. Sabah geldi bize durumu anlattı. Ya Resulallah, bu gece bizim için en şerli geceydi. Bu durumdan dolayı korktuk deyince cinlere İslam davetine gittiğini söyledi. Sonra hadis-i şerifin devamında İbn-i Mesud radıyallahu anh buyuruyor ki feselü zade, cinler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne yiyeceklerini sordular. Yani nasıl bizim ne yiyeceğimizi iman ettiğimiz için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sınırlandırdıysa Müslüman cinler için de bir sınır belirledi. Kafire zaten sınır yok. Kabul etmiyor çünkü. Feselü zade fekal lekum kullu azmin zükra Resulullah aleyhi ve feydikum ve fara ma yekun lahmen. Enfara ma yekun lahmen. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevabında, elinize geçen bütün kemikler ki etli olsun, etsiz olsun, elinize geçen bütün kemikler sizin için yiyecektir. Ve kullu ba'ratin alefun li devabikum. Ve bütün hayvan tersleri, yani koyun, keçinin, devenin, ineğin, sığırın hepsini çıkardıkları da, dışkıları da ters diyoruz buna. Tersleri de sizin hayvanlarınız için yiyecektir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra devamında hadis-i şerifin فَلَا تَسْتَنْجُوا بِهِمَا فَلَا تَسْتَنْجُوا بِهِمَا فَاِنَّهُمَا طَعَامُ اِخْوَانِكُمْ. Bunlarla taharet almayın çünkü bunlar sizin kardeşiniz, Müslüman kardeşiniz demektir. Cinlerin nesidir? Yiyeceğidir buyuruyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Arap diyarındasın düşün. Her yerde su yok. Taşla taharet alıyorsun. Bir de taş gibi sertleşmiş ters hayvan dışkısıyla alıyorsun. Veya kemik bulursan, kemikle sert ne bulursan. Tabi burada şimdiki insanların yediklerine kıyas etmemek lazım. Çünkü sahabe-i kiram kendi durumunu anlatırken, az yemelerinin durumunu anlatırken biz diyor koyunlar gibi dışkılardık buyuruyorlar. Yani şey yemezdik o zaman, yiyecek bir şey bulamazdık. Hatta Ashab-ı Suffe devamlı hurma yedikleri için, çünkü yiyecek başka bir şey yok, midelerin yanmasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şikayet ederlerdi. Yani hasta olduklarında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara sabrı tavsiye ederdi. Şikayet demek belki yanlış olur ama bunu bildirirlerdi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Çünkü sahabe durumundan şikayet etmez. Niye şikayet etmiyorum? Allah'ın vermesinden şikayet etmez ama bir yardım, bir çare Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den diliyordular, istiyordular bu konuda. İşte burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Demek ki kemiklerin olduğu yerlerde, hayvan terslerinin olduğu yerlerde hayvanın cini varsa, yani cinin hayvanı varsa Onun kendisi de buradadır. Nasıl sen kendi hayvanının yanında bulunuyorsan cin de oradadır. Müslümanı varsa kafiri de vardır. Bu da hayvan bakıcılarına özel bir not. Yani kendilerinizi temiz tutmanız lazım ki onların tersi sizin üzerinize bulaşırsa cinler de gelirler diye özel bir anekdot burada bildirelim. Ortak nokta nedir? Yani şu birinci nokta, bir yerde hayvan tersinin olduğu yerde, kemiğin olduğu yerde düşün kalmış kemik, burada bakteri var. Mikrop var mıdır? Mikrop vardır. Cin var mıdır? Cin vardır. Demek ki mikropla cin aynı yerde buluşuyorlar. Bunu birkaç yer daha söyledikten sonra ortak noktalarını göreceğiz. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem helaya girerken buyuruyor ki Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habait. Ya Rabbi muhakkak ben dişi inni muhakkak ben e'udhu bike sana sığınıyorum minel hubsi. Neden? Erkek pislikten, pislik demek hubs ve minel habait ve dişi pislikten. Bunu ulema cinin erkeği ve cinin dişisi olarak tevil ediyor. Şimdi bize şöyle soruyoruz. Helada pislik var. Mikrop var mı? Var. Cin var mı? Cin de var. Demek ki ikinci mikropla cinin buluştuğu ikinci bir yer neresi? Hela oluyor. Aslında hayvan tersleri, kalmış kemikler ve helalar. Üçüncü bir yer daha biz hayattaki tecrübemizden çöp atarken Müslümanların musallat olduğunu, yani cinlerin Müslümanlara musallat olduğunu görüyoruz. Demek ki çöpte ne var? Mikrop var mı? Var. İşte her türlü bakteri var mı? Var. Peki burada cin var mı? Cin de var. Üç yer saydık o zaman. Mikroplarla cinlerin buluştuğu yerler. Hayvan tersleri, işte kesilmiş hayvanların kalan kemikleri, helalar ve çöplükler. Bu üç yerin ortak özelliği onlarda mikropların da cinlerin de olmasıdır. Değil mi? Bir şey daha sayalım. Gece güneş gittiğinde mikroplar daha aktif hale gelir mi? Daha aktif hale gelir. Hastalıklar daha belirgin olur mu? Daha belirgin olur. Aynı zamanda güneş gittiğinde cinler gelir mi? Cinler de gelir. Onların gündüzü gibidir. Daha aktifler, daha hareketlidirler. Bunu da biliyoruz. Şimdi bu dört şeyi saydığımızda ortak özellikleri mikroplarla cinlerin aynı anda aynı mahallede bulunması oluyor. Peki biz şunu da yaptığımız araştırmadan öğreniyoruz ki zaten işte bu yayınlanıyor. Gizli bir şey değil. 13 yaşına gelinceye kadar çocuklara 21 doz, 21 tane aşı yapılıyor. İşte bunların kimisi aynı. Bazı aşılar 3 doz yapılıyor. Bu da ne demektir? Aşı sayısı 13, doz kere sayısı diyelim 21, 9 farklı mikrop veya daha fazla, tam olarak sayısı 10 da olabilir, 9 da olabilir. Bunu internetten bulabilirsiniz. Yapılıyor. Şimdi biz mikropların olduğu her yerde cinlerin olduğunu az önce anlattıklarımızdan ortaya çıktı, gördük, öğrenmiş olduk. Peki insan vücuduna daha çocukken mikrop enjekte ettiğinde o mikrobun yaydığı frekansa gelen cinleri de çocuğun vücuduna toplamış oluyor musun? Oluyorsun. Bunu konuştuğumuz cemaatimizin durumundan anlıyoruz. Diyor ki bu kendi akrabalarımızdan bir tanesi. Ya diyor ben çocuğuma yaptığım aşıdan, yaptırdığım aşıdan sonra çocuğumun karakteristik değişimini gördükten sonra artık aşı yaptırmayı bıraktım. Yine yakınlarda bir arkadaşımızın hanımı anlatıyor. İşte tabii bize anlatmıyor bunu.
Ailemizden öğreniyoruz. Diyor ki çocuğuma aşı yaptırmıyordum. Bir tane aşıyı yaptıralım dedik. Ondan korktuğumuzdan yaptırdık. O aşıyı yaptırdıktan sonra her ay hasta olmaya başladı. Yani hasta olmasın diye aşı yaptırdık. Her ay hasta olmaya başladı. Aynı şekilde kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Ben 2 veya 3. sınıfta bize aşı yaparlardı. Aşı yaparken o zaman Türkiye'nin durumu ne ki? Yani maddi imkanı. Aşının ucunu yakarlardı, iğnenin ucunu yakarak herkese aşı yaparlardı. 12 kişilik sınıftaydık. Bu aşı olmadan önce şöyle kitaba bakardım. 2-3 defa okuyunca çıkıp tahtada anlatabilirdim. Aradan bir hafta geçtiğinde bakıyorum şöyle, okuyorum, okuyorum. Okuduktan sonra bir şey anlamadım. Yani o gün çalıştığımı tahtada anlatamaz hale geldim. Bunu nedenini bir türlü bulamamıştım. Ne zamana kadar bulamamıştım? Şu Aydın Salih'in Gerçek Tıp, Yitik Şifanın Peşinde kitabını okuyunca 450 sayfa, 400 sayfa kitaptır. Bunu okuyuncaya kadar bulamamıştım. Sonradan anladım ki bana orada yapılan aşı bizim zihnimize tesir etmiş. Yani algımızı, anlayışımızı, zekamızı, her şeyimizi tesir altına almış. Ve bu bir tane örnek, ben de değilim. Bizim sınıfımızda Yücel Yıldırım diye bir arkadaşımız vardı. Hala sağdır. Allah selamet versin diyelim. Sınıfın en zekisi oydu. Ve tek aşı olmayan arkadaşımız da oydu. Bugün onu hala hatırlıyorum. Daha sonra da görüştük kendisiyle. Bunlardan yola çıkarak anlıyoruz ki demek ki sen Müslümanın vücuduna aşılar enjekte yaptığın zaman kafirden ne olduğunu belki yani içeriğini biliyorsun ama devamında ne elde ettiğini bilmiyorsun. Çünkü aşıların karakter üzerindeki tesirine dair bir araştırma var mı? Yok. Yani Müslümanın karakterini nasıl tesir ediyor? Müslümanı hak yoldan uzaklaştırıyor mu? İslam algısını bozuyor mu? Diye böyle bir araştırma yok. Ama cinin olduğu yerde, yani aşının olduğu yerde, mikrobun olduğu yerde diyelim, aşı demeyelim buna, mikrobun olduğu yerde cin varsa ve senin aşının içinde de mikrop varsa demek ki sen aslında farkına varmadan küffarın büyü oyununun bir parçası olmuş olabiliyorsun. Nasıl büyü oyununun bir parçası oluyorsun? Önceden insanlara büyü yaparken tırnak parçalarını, sakalını, saçını ve kıyafetinden alırlardı. Buna bir takım kelimeleri okur, bir takım işlemler yapar. Bunu büyülerlerdi. Buradan etkilenen cin, burada şifreni, senin şifreni çözen cin sana musallat olur. Ne gibi? Aynı senin kıyafetinden bir parçayı köpeğe koklatıp o köpekle seni buldurmaları gibi. Yani köpekteki koku hissi çok kuvvetli olduğundan oradan senin alameti farikan olan farklı kokuna gelebiliyor. İşte bu tırnağından, sakalından, saçından alınan DNA diyelim buna. Buna cin musallat edildiğinde buradan artık sana cin gelebiliyordu, musallat olabiliyordu. Bu büyü böyle yapılıyordu. Farklı şekillerinde var. Bir tanesi böyle diyelim bir şekli. Artık senin sakalını, saçını, DNA'nla uğraşmıyor adam. Yani ona cin büyü yapacak da sana getirecek. Hayır, direkt senin kanına mikrobu enjekte ediyor. O mikrobun frekansının çektiği cin neyse o cin sana musallat olmaya başlıyor. Tabi Bunu işte onun için diyoruz. Selçuk Bayraktar gibi Müslüman doktorlar bize lazım. Neden lazım? İşte bu işi çözecek, kafire güvenemeyeceğimiz için bize ehli olan adamların getirdiği aşılar eğer olacaksak Müslüman doktorların, inançlı doktorların, küffarın karakteri altında ezilmemiş doktorların getirdiği aşılarla olmamız gerektiğini bunun için anlatıyoruz. Yani bize aslında aşı adı altında büyü yapılıyor. Biz bunu aşı diye aynı şekere sarılmış necaset düşün. Yani şekerle kaplanmış bir pisliği adama sunarsın. İçinde ne olduğunu bilmiyorsa yutar onu. İşte bu aşılarda bu halle Müslümanlara yutturuluyor olabilir mi? Olabilir. Bundan korktuğumuz için diyoruz ki Allah bize Selçuk Bayraktarlar gibi Müslüman doktorlar ihsan eylesin. Doktorların da şu eksiği var diyelim. Yani hacısının, hocasının, öğretmenin herkesin eksiği vardır. Eksiksiz vatandaş yok. Sadece bütün doktorlara saldırmıyoruz bunu söylerken. Bu uyarı, bir teşhis. Bu problemdir. Problemin çözümü lazım. Yani ne yapmış? İşte Sağlık Bakanlığımız güzel bir çalışma yapmış. Doktorlar çalışsın diye aşı yapana, ekstra ilave işlem yapana ekstra ödemeler yapmaya başlamış. Ama bu işte eğitim sisteminin karakteri olgunlaştırmadan sadece ilmi yükleme yaptığı için dünya sevgisiyle boğulmuş adama aleyhine işleme dönmüş. Nasıl aleyhine dönmüş? Diyelim ki adamın sana bir tedavi başlatması için 5 tane bulgu lazım. Bir hastalığın tedavisi için veya ilaç vermesi için. Ama artık o hastalığa başlarsa ekstra prim alınacağından 2 bulgu yeterli hale gelmiş. Niçin? Şimdi bu aşıyı yaparsa bu aşıdan dolayı para alacak. Bu muayeneye başlarsa bu muayeneden dolayı para alacak, ücret alacak. İşte bu karakterindeki paraya olan meyil, dünyaya olan meyil, Allah korkusunun azlığı, İslami terbiyenin olmaması bu adamı bu seviyeye getirmiş oluyor. Onun iyiliği için veya ümmetin iyiliği için ona verilen para onun elinde, nefsinin ve şeytanın elinde ümmetin aleyhine dönüyor. Ne gibi? Doktor Selman var, takip ederseniz görürsünüz. Bir anlatıyor, diyor ki benimle beraber diyor üniversitede okuyan doktor olan bir arkadaşım vardı. İslamsızlıktan bu olay. Şu anda aranıyor. Niye aranıyor? Mafya ile beraber organ kaçakçılığı yapmış. Hastaların işini boşaltmış ve organlarını başkasına satmış. Tabi bunu derken hasta, sen hastasın diyerek yapıyor adam. Yani geçen Abdullah Çiftçi'yi bilirsiniz, stratejisttir kendisi. Bu abimiz Allah ömrüne bereket versin diyelim. Çünkü çok insanların gözünü açıyor. Diyor ki geçen diyor arkadaşımı organ mafyasının elinden kurtardım. Nasıl? Teşhis koyuyor adam. Diyor ki şöyle hastasın derken böbreğini, bağırsağını bir şeylerini almaya çalışıyor. Yani bunu biz yaşadığımız toplumda görüyoruz. Neden görüyoruz? Eğitim sisteminin sadece ilim yükleyip ahlak yükleyememesinden kaynaklanan eksikler bunlar. Allah bu sistemi düzeltmek ihsan eylesin. Burada neye değinmiş olduk? Aşılarla bize büyü yapılıyor olabilir. Bu aşıları aynı bize adamlar ne gönderdiler? Süt tozu gönderdiler. Çocuklarımızı felç ettiler. Felç olan çocuklara felç aşısı gönderdi bu Amerikanlar. İlk defa maruz kaldığımız ne değil bu? Bir oyun, hile değil. Onun için aşılara iman etmiyoruz. Herkese Aydın Salih'in bu kitabını tavsiye ederim okumayı. Hasreten burada merakı olanlara.
Ondan sonra internette böyle araştırma yapabilirsiniz. Bu not olarak aşağıya aşılarla ilgili eleştirileri olan birkaç tane doktorun ne yapacağım veya kanalın linkini de atabilirim. İsmini de yazabilirim. Araştırırsınız. Sadece benden dinlediğinizde kalmayın ama burada aşıların büyü şeklinde kullanıldığının bir bakış açısıdır bu. Böyle de kullanılıyorlar. Müslümanların çocuğunun zihni, zekası, aklı, algılayışı, anlayışı böyle bozuluyor. En son olarak şöyle diyelim. Filistin'de Müslümanlara katleden küffar, İsrail, Siyonist kafirler ne yapıyorlar? Aşı yapılmasına izin veriyorlar. Neymiş? Çocuk felci aşısına izin verecekmiş. Yani üstten attığı bombayla öldürürken ben şöyle okuyorum olayı. Tabii yani ben bedenini öldürürken sen de zihnini öldürebilirsin, algısını değiştirebilirsin. Aşıdan hem de para kazanmış olursun. Çünkü bunun için ödemeler yapılıyor. UNICEF ve DÖSÖ, Dünya Sağlık Örgütü aşılama yapıyormuş Müslüman çocuklarına. Felçe karşı. Şimdi yersen tabii bu. Bu bile Müslümanın şu anlattığım hususlar hususunda uyanmasına vesile olması lazım. Tabii işin içinde başka oyunlar da var. Bu videonun konusu değil. Allah Teala uyanık olabilmeyi, gözümüzün açık olabilmesini bize ihsan eylesin. Şerlerden bizi muhafaza eylesin. Hakkı hak olarak görebilmek, tabi olabilmek, şerri şer görüp uzak durabilmek bizlere ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.